Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, 3 Aralık tarihine geldik ve 2 Kasım gecesi Kia'nın da fiyatlarındaki son değişikliklerini uyguladığını gördük arkadaşlar. Ve buradaki detaylara bakalım. Diğer marka modeller için lütfen videolarımıza bakın. Niye mi bakacaksınız arkadaşlar? İşte buradaki farkı, anlatacağımız farkı görmek için. Bayilere gittiğiniz zaman fiyatların farklı olduğunu, indirimli olduğunu biliyoruz ama daha önce nelerin olduğunu bilmek önemli ve bunu şimdi göreceğiz. Arkadaşlar, 2 Aralık itibariyle Kia'da fiyatlar değişiyor. Bakalım. Picanto'da 1 Kasım'da 2 Aralık'taki fiyatlar aynı. Cerato aynı, Ceed Hatchback aynı, Xceed aynı, Ceed Station Wagon aynı arkadaşlar. Stonic'te fiyatlar aynı. Ve Sportage'a geldiğimiz zaman Sportage'ın başlangıç Life Plus paketi arkadaşlar 19.500 liralık zam geldiğini görüyoruz. Sorento'nun da iki paketi var. İki pakete de arkadaşlar 39.500 TL'lik zam var. Geri kalan modellerde zam yok. Açıkçası buradaki zammın neden olduğunu, niçin olduğunu biz anlayamadık. Şu kurda, şu zamanda yorumu size bırakıyoruz arkadaşlar. Lütfen Instagram hesabımıza ve YouTube hesabımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.